İlk önce tenceremin içine beş su bardağı su ve bir bardak şeker katacağım. İlk önce bir bardak şekeri ekleyip aynı bardağımla beş su bardağı sayıyorum. Şimdi bir çırpma teliyle şekerimi iyice karıştırıyorum. Daha sonra altını yakacağım ve yavaş yavaş kaynamasını sağlayacağım. Evet, şekerim eridi. Artık altını yakabilirim. Evet. Daha sonra nişastamı daha geniş bir kaba alıp gül suyuyla akışkan kıvama getiriyorum. Ve gül suyumu nişastamın içine dökerek yavaşça karıştıracağım. Siz arzu ederseniz nişastanızı suyla açıp daha sonrasında peltemiz katılaştığı zaman gül suyunu ilave edebilirsiniz. Ama ben gül suyuyla açmayı tercih ediyorum. Böylece aromam daha güçlü bir kıvam alacak. Nişastamı suyumun içine ilave ettikten sonra güzelce karıştıracağım. Ve hafifçe katılaşmasını sağlayacağım. Bu süre içinde bir adet limonumun suyunu sıkıyorum. Direkt tencereye sıkmıyorum. Tabağımın dibinde kalan nişastalarımı çıkartabilmek için tabağıma sıkıyorum. Böylece gözümden kaçan yaramaz çekirdekleri de seçip ayırabilirim. Ben bu aşamada peltem kaynarken içine iki adet çubuk tarçın atmayı tercih ediyorum. Böylece aromasının daha da güçlenmesini istiyorum. Hafif yoğunlaşmaya başladığı için altını kısıyorum. Gittikçe katılaşmaya başladıktan sonra biraz daha altını kısarak güzelce kaynamasını sağlayacağım. Bu arada küçük bir sürprizim daha var. O da limon segmentleri. Ben tatlımın içine limon segmentleri de atacağım. Şu şekilde gördüğünüz gibi limonun kabuklarını ayırıp daha sonra iç et kısmını da çıkartacağım. İç et kısımlarını bıçağımın yardımıyla şöyle kesiyorum ve peltemin içine bırakıyorum. Böylece harika limon aromam olacak. Evet, peltemi biraz daha karıştırıyorum. Hem gül suyunun kokusu, hem tarçının lezzeti ve limonun ferahlığı bir araya gelince gerçekten bu lezzet çok keyifli olacak. Ben tarçınla gül aromasını biraz daha güçlendirebilmek için bir tık daha gül suyu ilave ediyorum. Şimdi artık kasemi servis etmeye başlayabilirim. Bu noktada artık o küçük sürprizimi gerçekleştirebilmek için